Hazreti Hatice'nin radıyallahu anh hayatından kalbe dokunan bu hikaye, onun Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem olan derin bağlılığını ve imanının gücünü yansıtır. Mekke'nin gürültüsü arasında bir ev vardı ki içinde sessizlik değil, imanın ilk ışığı yanıyordu. O evin hanımı, gönlü incelikle dolu Hatice bint Huveylid'di. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hira'dan döndüğü o gece titriyordu. Gecenin sessizliği bile onun nefesindeki telaşı saklayamıyordu. Kalbi hızlı hızlı atıyor, yıllardır inzivaya çekildiği o dağın zirvesinde yaşadığı olağanüstü anın ağırlığını taşıyordu. Yolda adımları hızlanıyor, tek bir yere sığınıyordu, Hatice'sine. Kapıyı açtığında Hazreti Hatice onu bir anda fark etti. Efendimizin yüzünde endişeyi görünce kalbine bir sızı oturdu. Hiç vakit kaybetmeden onun elini tuttu, evin içine aldı, üzerine bir örtü sardı. Efendimiz beni örtün, beni örtün diyordu. Sesi hafif titriyordu. O anda Hatice onun ne yaşadığını bilmeden sadece bir tek şeye iman etti. Bu adam asla kötü bir şeyle karşılaşmaz. Ona yavaşça baktı ve sakince konuştu. Allah'a yemin ederim ki Rabbin seni asla utandırmaz. Çünkü sen akrabana iyilik edersin, yoksulun elinden tutarsın, mazluma destek olursun, misafiri ağırlarsın, doğruyu söylemekten asla vazgeçmezsin. O sözler bu dünyanın değil kalbin ışığının kelimeleriydi. Çünkü Hatice, vahiy gelmeden önce bile onun peygamberliğine layık biri olduğunu görmüştü. Bir süre sonra Efendimiz'e yaşadığı şeyi anlatınca Hatice hemen kararını verdi. Tereddüt etmedi, soru sormadı, korkmadı. Yıllardır tanıdığı eşine güvenini bir an bile sarsmadı. Onu alıp kuzeni Varaka bin Nevfel'e götürdü ve ilk destek, ilk teselli, ilk iman eden kişi oldu. O gün İslam'ın ilk adımı atılırken orada iki kalp vardı. Biri Allah'ın elçisi, diğeri ona inanan Hatice. Ve bir gün Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e şöyle selam getirdi. Ona cennette inciden bir köşk müjdele. Orada ne gürültü vardır ne yorgunluk. Dünya yükünü sabırla taşıyan bu eşsiz kadın cennette artık huzurun koynundaydı. Bu yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıllar sonra bile onun adını duyunca gözleri dolardı. Hatice gibi bir eşim olmadı derdi. Çünkü o gece Hira'dan dönen bir insana tüm dünyaya yetecek kadar güven oldu.